Merhaba sevgili Tele1 izleyicileri. Başka Bir Kent Mümkün programımızla bu hafta Ordu'nun Gülyalı ilçesindeyiz. Sizler için yakından keşfettik ve bu kıyı ilçemizdeki değişim ve dönüşümü ekranlara taşıdık. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden gezimize başlayalım. Karadeniz bölgesinin Orta ve Doğu Karadeniz bölümlerinde toprakları bulunan Ordu yöresi ve doğal olarak Gülyalı ilçesi toprakları dar bir kıyı şeridinden sonra nemli ormanlarla kaplı ve giderek yükselen engebeli bir arazi yapısına sahiptir. Daha iç kesimlerde geniş yayla ve otlakların bulunduğu, orman bakımından da zengin Canik Dağları ve Batı Giresun Dağları'nın Karadeniz'e paralel uzantıları görülür. Gülyalı ilçesi kısıtlı bir yerleşim alanına sahiptir. Sahil kesiminde dar bir şeridin bulunduğu ve hemen ardındaki yükseltilere doğru yayılan köy ve mezra türü yerleşkeler tipik bir Doğu Karadeniz kıyı şeridi yerleşme özelliklerini andırır. Doğu Karadeniz kıyılarında yoğun bir iskan ve kentleşme 19. ve 20. yüzyıl içinde meydana gelmiştir. Bu gelişme nüfus artışı ve son yüzyılın sosyal ve ekonomik gelişimine paralel olmuştur. Bundan önceki yerleşmeler aynı yoğunlukta bir kıyı iskanı oluşturmamış, antik çağda beliren kale liman görüntüsündeki koloni tipi yerleşmelerle sınırlı kalmıştır. Şurası açıktır ki Gülyalı yöresinde 14. yüzyıla kadar önemli bir iskan merkezi yoktur. Kesinlikle söylenebilecek husus 13. yüzyılın ikinci yarısından itibaren bölgedeki Hacı Emiroğulları Beyliği'nin örgütlenmesiyle sahil kesimine doğru inmeye başlayan Türkmen boylarının bölgede yeni iskan yerleri kurmaları ve bölgeyi canlandırdığı gerçeğidir. Antik çağlardan itibaren farklı kolonilere ev sahipliği yapan bölge, Trabzon Rum İmparatorluğu hakimiyetinden sonra bölgeye Türkmen gruplarının yerleşmeye başlamasıyla Türkleşmiştir. Cumhuriyet dönemiyle birlikte de çevre nüfusunun artması, yerleşim alanlarının genişlemesi, hizmetlerin en iyi şekilde olması amacıyla 1971 yılında belediye kurulması için gerekli müracaatlar yapılmış ancak Ebulhayr adı Arapça olduğu gerekçesiyle kabul edilmemiştir.
Bunun üzerine Ebulhayr adı kıyı anlamına gelen yalıyla gül kelimelerinin birleşmesiyle Gülyalı olarak şekil aldıktan sonra tekrar yapılan müracaatlar üzerine 29 Şubat 1972 tarih ve 10.645 sayılı kararname ile Ali Bey ve Eski Sayaca köylerinin birleşmesiyle Gülyalı Belediyesi kurulmuştur. Hazır Gülyalı'ya gelmişken Belediye Başkanı Ulaş Tepe'ye konuk oluyor ve ilçenin bugünü ve geleceğiyle ilgili serüvenini kendisinden dinliyoruz.
Gülyalı, Ordu'nun en küçük ve en şirin ilçelerinden bir tanesi. Karadeniz'e kıyısı bulunan, aynı zamanda sadece Ordu'ya değil, Giresun'a da çok yakın mesafede bulunan, aynı zamanda da Ordu'nun en havalı ilçelerinden bir tanesi diyebiliriz. Çünkü havalimanı tamamıyla bizim ilçemizin sınırları içerisinde. Ordu ve Giresun'un tam ortasında bulunan, genel olarak da insanların fındık tarımıyla geçindiği, aynı zamanda özellikle Turna Suyu bölgemizde hem deniz suyu hem de ırmak suyuyla, Turna Suyu ırmağının suyundan kaynaklı olarak da tatlı su olarak da ikisinin aromatik olarak lezzetiyle beraber de en lezzetli kivilerin yetiştiği güzel bir coğrafya. Tabi bunun yanında Gülyalı'da, Kestane Mahallemizde hem köprülerimizde hem tarihi camimizle, çeşmemizle aynı zamanda içerisinde tarihi alanları da barındıran bir ilçe. Yine bunun yanında Ordu'da denizlerine rahatlıkla girebileceğiniz, kumsalları bulunan bir ilçe ve Ordu'daki en lezzetli balıkları yiyebileceğiniz bir ilçe Gülyalı. Tabii önceki ismi aslında Gülyalı'nın Abulhayır, sonradan Gülyalı ismini alıyor. Aslında şöyle ki Gülyalı, yani baktığınız zaman gülmek fiilinin kökü. Dolayısıyla biz de Gülyalı Belediyesi olarak herkesin yüzünün güldüğü bir Gülyalı hayal ediyoruz. Bu kapsamda da bizim belediyemizin sloganı da yüz güldüren belediye. Gülyalı Belediyesi olarak da her alanda yaptığımız faaliyetlerle ve bütün çalışmalarla ana hedefimiz, ana temamız hemşehrilerimizin yaşına, cinsiyetine bakmaksızın herkesin yüzünün güldüğü bir Gülyalı'yı inşa etmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Bizim aslında buradaki asıl amacımız, asıl gayemiz Gülyalı'daki bu seçim sürecine de bir seviye getirmek istemiştik. Çünkü Gülyalı'da bizden önceki dönemlerde projeler değil, maalesef farklı farklı şeyler konuşuluyordu. Biz bu dönemde Gülyalı yerel seçimlerinde projelerin konuşulduğu, Gülyalı ile ilgili herkesin hayallerini paylaştığı bir şeyi başarmaya çalıştık. Ve burada da aslında bugüne kadar ki vaat ettiğimiz ve yaptığımız şeyler çok açık ve net.
Bizim temel derdimiz şuydu aslında. Biz Gülyalı'da Gülyalı Belediyesi'nin Gülyalı'lardan saklayacağı, gizleyeceği hiçbir şey olmayacak demiştik. Ve bu kapsamda da biz her ay belediye meclis toplantılarımızı bir mahallede yapacağımızı söylemiştik ve bunu da artık yapıyoruz. Biz Gülyalı Belediyesi'nin bütün ihalelerini, alımdır, satımdır, bütün ihalelerini belediyemizin sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlıyoruz. Temel derdimiz ve temel amacımız şu: Gülyalı Belediyesi'nin Gülyalılardan saklayacağı hiçbir şey yok. Ve şunu söylemiştik biz Gülyalı'da. Biz Gülyalı Belediye Başkanı olduğumuzda Gülyalı'nın menfaatine olmayan, Gülyalı hemşehrilerimizin istemediği hiçbir projenin altına imza atmayacağımızın sözünü vermiştik. Nitekim de geldiğimiz nokta itibariyle biz hangi kararı alırsak alalım, ne iş yaparsak yapalım, hemşehrilerimize danışarak ve ortak bir paydada buluşarak bütün bunları yapmaya çalışıyoruz. Bizim aslında Gülyalı'da yapmak istediğimiz şey dayatan değil, danışan bir anlayış ve dayanışma ruhunu Gülyalı'nın her tarafına yaygınlaşmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda özellikle yerel seçimin hemen sonrasında başlayan bir süreçle beraber dünyayı içerisine alan bir pandemi süreci yaşadık. Ve bu süreçte bugüne kadar hep Gülyalılar Gülyalı Belediyesi'nin yanında oldu. Ve biz Gülyalı Belediyesi olarak herkesin birbirinden uzaklaştığı bir dönemde biz Gülyalı Belediyesi olarak herkesin yanında olmaya özen gösterdik. Ve ben Gülyalı Belediye Başkanı olarak, herkesin evladı olarak, kardeşi olarak, abisi olarak Gülyalı'da kim pozitif olduysa biz tamamıyla hepsini aradık. Bütün hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Karantinada bulunan hemşehrilerimiz vardı. Onların hepsini belediyeden aradık, arattırdık ve bu kapsamdaki bütün ihtiyaçlarını Gülyalı Belediyesi olarak kendi imkanlarımız ölçüsünde aslında gidermeye çalıştık. Herkesin farklı farklı talepleri oldu. Kiminin gıda talebi oldu, kiminin kitap talebi oldu, kiminin oyuncak talebi oldu, kiminin 18. yaşına giren kardeşinin doğum gününü kutlamayla ilgili bir talebi oldu. Ama biz heyecanımızla, azmimizle beraber aslında Gülyalı'daki herkese yetişmeye, koşmaya devam ettik. Tabii bunun yanında çok zor bir süreçten geçti esnafımız. Özellikle kıraathaneler aylarca kapalı kaldı. Biz hemen bütün hemşehrilerimize, ilçemizde bulunan bütün kıraathanelere o dönemin imkanlarıyla beraber aslında 1000'er TL aynı destekte, nakdi destekte bulunduk. Yine taksici esnafımıza, dolmuşçu esnafımıza akaryakıt desteğinde bulunduk. Buradaki amacımız şuydu aslında. Bunları anlatırken de aslında yapmamız gerekeni yaptığımız için söylemek istiyorum. Çünkü bizim amacımız ve bütün bizim derdimiz aslında Gülyalı'daki herkesin yanında olabilmek. Bugüne kadar siz emlak vergilerinizde, belge alanlarınızda hep bizim yanımızda oldunuz. Artık sıra Gülyalı Belediyesi'nde ve içinde bulunduğumuz bütün ekonomik olumsuzluklara rağmen bunları yapıyoruz. Yani pandemi sürecinde belediyemizin gelirleri artmadı. Aksine azaldı. Ama biz bütün bunlara rağmen hep hemşehrilerimizin yanında olduk. Yanında olmaya özen gösteriyoruz. Çünkü bizim amacımız şu. Biz insana dokunan bir belediyecilik yapıyoruz. Tabii ki yol yapıyoruz.
Ama biz yol yapmanın yanında aslında gönüller yapıyoruz. Gönüller alıyoruz. Bizim derdimiz bu. Biz göreve geldikten sonra 16 kilometrelik bir beton yolu Gülyalı hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Yine bunun yanında şu anda devam eden, hala daha devam eden imar uygulamalarıyla beraber yepyeni alanları Gülyalı'da imarın aynı zamanda yapılaşmanın düzenli olması için gayretle çalışıyoruz. Bunun yanında özellikle Turnasuyu mahallemizde yeni bir yapılaşma olduğu için 9 kilometrelik yepyeni stabilize yollar açtık. Ve bütün bunları yaparken de aslında tamamıyla kendi imkanlarımızla beraber, 1 lira borçlanmadan, kredi çekmeden, tamamıyla kendi öz kaynaklarımızla ve bize yardımcı olan Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla beraber, onların destekleriyle, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin desteğiyle beraber bütün bunları yapmaya gayret ediyoruz. Ama en büyük başarı ve Gülyalı'daki asıl değişimin sebebi hiç şüphesiz bize inanan, güvenen, Gülyalı ailesinin bir parçası olan bütün hemşehrilerimiz. Biz onlarla beraber başardık ve hep beraber başarmaya da devam edeceğiz. Sosyal belediyeciliğe geçmeden şunu ifade etmek isterim ki hepimizin bildiği gibi özellikle de Sayın Genel Başkanımızın ve Altılı Masa'nın, Millet Masası'nın da ifade ettiği gibi bir seçim vaadimiz var ve diyoruz ki biz iktidar olduğumuzda biz Devlet Denetleme Kurulu'nun başına ve bütün plan bütçenin denetleme kurulunun başına muhalefeti başkanı olarak seçeceğiz ve onlara kendimizi denetlettirmek istiyoruz diyoruz. Biz Gülyalı Belediyesi olarak Gülyalı Belediyesi'ndeki denetim komisyonumuzu, başkanımızı aslında Cumhuriyet Halk Partisi bir belediyede Adalet ve Kalkınma Partisi'ne mensup olan bir belediye meclis üyesini denetim komisyonu başkanı seçtik. Ve Gülyalılardan hiçbir şey saklamadığımız gibi hem meclisimizden hem diğer organlarımızdan hiçbir şey saklamadığımızı, hemşehrilerimize şeffaf, hesap verebilir bir belediye yönettiğimizi aslında burada göstermiş olduk. Çünkü biz burada doğru olanı ve bize sağlanan bütün imkanları kendi şahsi çıkarlarımız için değil, Gülyalı'nın çıkarları için, Gülyalı'nın çocuklarının çıkarları için kullanmaya özen gösteriyoruz. Bu kapsamda da Gülyalı yerelinde geldiğimiz günden bugüne kadar sosyal belediyecilik alanında ciddi çalışmalar yaptığımızı ifade etmek isterim. Biz tabii asıl amacımız ve asıl gayemiz olan sokaklarından mutlu çocuk seslerinin yükseldiği bir Gülyalı'yı inşa etmek için var gücümüze çalışıyoruz. Bu kapsamda bizim ilçemizde yeni doğan her bir bebeğimize, her bir kardeşimize biz yeni doğan bebek paketi hazırladık. Ve burada Bir anne şefkatiyle, bir abi şefkatiyle kimsenin kendi evladına, kendi kardeşine kullandırmayacağı hiçbir ürünü de bu paketin içerisine koymadık. Dolayısıyla ilçemizde doğan her bir bebeğin ihtiyacı olan annenin hastaneye gittiği günden eve geleceği günün ilk haftasına kadar bütün ihtiyaçlarını karşılayacak yeni doğan bebek paketlerini bizatihi biz evlere giderek hediye ediyoruz. Hem de aynı zamanda hemşeri belgesi veriyoruz. Hoş geldin Gülyalı hemşerim diye. Yine bunun yanında biz ilçemizde askere giden, çünkü bizim örfümüzde, adetimizde asker her zaman başımızın tacı oldu, olmaya da devam edecek. Bu kapsamda ilçemizde askere giden her bir genç kardeşimizin askerlik anında ihtiyaç duyabildiği o asker çantasını biz ona ücretsiz olarak hediye ediyoruz. Onun yanında olmaya özen gösteriyoruz. Yine bunun yanında ilçemizde bulunan bütün engelli ailelerimizin en çok ihtiyaç duyduğu alanlardan bir tanesi olan hasta bezi desteğimiz son bir yıldır devam ediyor ve devam etmeye devam edecek. Çünkü buradaki asıl amacımız şu: biz hem tekerlekli sandalye desteğimizle hem elektrikli hasta yatağı desteklerimizle beraber hem yatana hem bakana hem de herkese kolaylık sağlayabilecek farklı alanlardaki bütün imkanları Gülyalı Belediye'mizin imkanları doğrultusunda hemşehrilerimizin hizmetine sunmaya özen gösteriyoruz. Bütün bu sosyal çalışmalarımızla beraber aslında hepsinin derdi, hepsinin amacı Gülyalı'daki insanımızın mutluluğu, ona dokunabilmemiz diyebilirim. Sosyal alanda yaptığımız işlerden bir tanesinde biz Gülyalı Belediyesi olarak görev başladığımız ilk günden itibaren hiçbir nikah ücretinden ücret talep etmiyoruz. Çünkü zaten evlenmek çok zor. Her şey ateş pahası. Bir de Gülyalı Belediyesi olarak nikah ücretiyle biz onları üzmeyelim istedik. Onların yeni yuvalarına bir katkı sağlayalım istedik. Ve dolayısıyla şu anda biz ilçemizde nikahlardan herhangi bir ücret almıyoruz. Yine bunun yanında ihtiyacı bulunan hemşehrilerimize gelinlik temin ediyoruz. Yine bunun yanında ilçemizde sünnet şölenini başlattık. Bütün ailelerimizin çocuklarına, bize başvuru yapanların hepsini bütün A'dan Z'ye hem kıyafetleriyle hem donanımlarıyla hem de cerrahi müdahaleyle beraber Gülyalı Belediyesi olarak sünnette de hemşehrilerimizin yanında olmaya özen gösteriyoruz. Aslında baktığınız zaman bütün bu saydıklarımla beraber gencinden yaşlısına, her yaş grubuna Gülyalı Belediyesi olarak sosyal çalışmalarımızla beraber dokunuyoruz. Üniversitede özellikle eğitim gören, akademik çalışma yapan öğrenci kardeşlerimizin tez ve doktora tez konularında Gülyalı'yı çalışanlara karşılıksız burs desteği bulunuyoruz. Buradaki asıl derdimiz, asıl amacımız da hem bilimin gelişmesi hem de Gülyalı'dan yeni bir hareket başlatarak Türkiye'nin bütün belediyelerinde bunun yaygınlaşmasını istiyoruz ki gerçekten doktorada da tez çalışmalarında da insanların ve genç öğrenci kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermek istiyoruz. Çünkü ben de yerel yönetimlerde yüksek lisans eğitimi aldım. Onun zorluğunu yaşadım.
Dolayısıyla şu anda elimizde bulunan imkanlarla beraber de kimsenin bu zorluğu yaşamaması için her türlü önlemi almaya özen gösteriyoruz. Tabii bütün bunları yaparken de bir mali disiplinle beraber hareket ediyoruz. Neticede hiç şüphesiz bunların hepsinin bir kaynağa ihtiyacı var. Ama biz Gülyalı Belediyesi'nde israfı önleyerek mali disiplinle beraber Gülyalı Belediyesi'nin son 28 yıllık maliye hazinesine olan bütün borçlarını Gülyalı Belediyesi olarak tamamıyla sıfırladık. Ve bizden önceki borçlarımızın hepsini tıkır tıkır ödedik. Ödemeye devam ediyoruz. Yeni dönemde de söz verdiğimiz hizmetleri de teker teker yapmaya özen gösteriyoruz. Geriye bıraktığımız süreç zarfında aslında biz insanlara verdiğimiz sözlerin tutmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Çünkü bizim başlıca sorunlarımızdan bir tanesi doğalgazdı. Doğalgaz işini çok şükür hallettik diyebiliriz. Çok ciddi bir aşama kaydettik. İlçemizin merkezinde bulunan bir bizden önce atılmış bir üniversite temeli var. Onu tamamlayamadık tabii. Onunla ilgili her türlü yardımı, her türlü kolaylığı sağlamaya varız dedik. Hatta belediye bütçemizden 1 milyon TL nakdi desteği biz rektörlüğe sağlayalım, yeter ki üniversitemiz yapılsın dedik. Ancak oradaki talebimize karşılık bulamıyoruz. Ama sürekli gayret etmeye, orayı, o inşaatın tamamlanması için bütün kurumlarla görüşmeye özen gösteriyoruz. Turnasu Yaşam Vadisi sözlerimizden bir tanesiydi. Yollarla ilgili ve sosyal belediyecilik alanlarıyla ilgili aslında bugüne kadarki yani geride bıraktığımız süre zarfında verdiğimiz sözlerin aslında çoğunu gerçekleştirdik diyebilirim. Ama bunun yanında seçimlerden önce hiç konuşmadığımız ancak imkanlarımız doğrultusunda da yeni yeni yaptığımız işler var. Onlarla beraber de hemşehrilerimizin hem takdirini hem sevgisini hem de duasını kazanıyoruz. Yaptığımız bütün anketlerde, bütün saha analizlerinde hem bizim hem genel merkezimizin yaptığı bütün saha analizlerinde ve diğer partilerin yaptığı saha analizlerinde Gülyalı'daki başarıyı hep beraber görüyoruz. Tabii bu başarının sadece sebebi hiç şüphesiz Ulaştepe değil, Gülyalı Belediyesi'nin çalışanları, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız ve bize inanan, bize güvenen bütün Gülyalı hemşehrilerimiz ve gönlü Gülyalı'da atan gurbetteki Gülyalı hemşehrilerimizle beraber başardık diyebilirim. Başardık, başarmaya devam edeceğiz. Daha iyilerini, daha güzellerini hep beraber yapacağız. Ama asıl amacımız, asıl derdimiz de bizim Gülyalı'da hem yaptığımız sosyal işlerle, hem mali disiplinle, hem yaptığımız inşaat çalışmalarıyla beraber Gülyalı'nın sadece ve sadece 5 yılını değil, gelecek seçimi düşünerek bir iş yapmıyoruz biz Gülyalı'da. Hiç şüphesiz gelecek nesilleri düşünerek iş yapıyoruz. Çünkü derdimiz seçimler değil, nesiller. O yüzden iyi nesiller yetiştirmek için çalışıyoruz. Biz Gülyalı'da ilk göreve geldiğimizde bütün okullarımızdaki ilkokul öğrencilerine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün nutuğunu hediye ettik.
Yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün okunmasını tavsiye ettiği Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabı bütün lise öğrencilerimize armağan ettik. Onun ışığında, onun devrimlerinin, onun bize bıraktığı o mirası yaşatmak için biz de Gülyalı Belediyesi olarak var gücümüze çalışıyoruz. Milli bayramların hepsini coşkuyla kutluyoruz. Çünkü biz bu milli bayramları hem gazilerimizin hem şehitlerimizin bize bıraktığı bu güzel bayramları gelecek kuşaklara coşkuyla, kahramanlıkla ve şanla, şerefle aktarmamız gerekiyor. Bütün bunları yapıyoruz. 10 Kasım'da bir kez daha Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, şükranla anıyorum. Sevgisi, ışığı hiçbir zaman kalbimize bitmedi, bitmeyecek. Onun 10 Kasım gününde çıkan asıl gazetelerle beraber güzel bir sergi açtık ve atamızın ruhuna Gülyalı Merkez Camimizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün, kahraman şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhuna Mevlid-i Şerif okuttuk. Çünkü biz burada hem Gülyalı Belediyesi olarak insana dokunan işler yapıyoruz hem de kahraman büyüklerimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz. Burada ilçemizde çevre konusunda çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Özellikle de hem atık tekstilden ve atık yağdan doğaya zarar veren bütün ürünleri Gülyalı Belediyesi olarak ayrıştırıyoruz ve ayrı ayrı topluyoruz. Ve asıl güzel olan şey şu ki atık tekstillerden elde ettiğimiz kazançla beraber Gülyalı'daki ihtiyacı olan öğrenci kardeşlerimize destek oluyoruz. Kartla destek oluyoruz ve onların gururunu incitmeden onlara bir kart vermek suretiyle gidip istedikleri mağazadan alışveriş yapabiliyorlar. Yine bunun yanında atık yağlarla ilgili, atık pillerle ilgili çalışma yapıyoruz. Ve bu yaptığımız çalışmalarla beraber de Gülyalı'daki her bir çocuğumuzun, her bir kardeşimizin çevreci genç olması için çalışıyoruz. Ve bu konuda da şu anda bütün ürünleri ayrıştırma ile ilgili atık ayrıştırma tesisimizi kurduk. Birinci aşamada şu anda ilçemizin merkezinde mevcut ve buradan da bir kar elde ediyoruz ve elde ettiğimiz karı da Gülyalı'nın çocuklarıyla beraber paylaşıyoruz. Gülyalı Belediyesi olarak yine bunun yanında bugüne kadarki yaptıklarımız kadar yaptırmadıklarımız da çok kıymetli. Örneğin Turnasuyu mahallemizdeki o güzel akan, şırıl şırıl akan Turnasuyu Irmağı üzerine HES kurulması planlanıyordu. Ama Gülyalı Belediyesi olarak biz müdahil olduk.
Ve oradaki HES'i hep beraber önledik ve Gülyalı'da artık Turnasuyu Irmağımız özgürce akabiliyor. Biz sadece Gülyalı Belediyesi olarak insanlara hizmet eden değil, Turnasuyu Irmağı'ndaki kurbağaya da balığa da hizmet eden bir belediyeyiz. Yine bunun yanında Tepealtı mahallemizde çevre yolu inşaatından kaynaklı olarak oradaki kumsalımız katledilecekti. Gülyalı Belediyesi olarak açtığımız davayı orada da kazandık ve Gülyalı'nın hem kumsallarını hem derelerini, her alanını korumak için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Gülyalı'da ben 28 yaşında belediye başkanı seçildiğimde acaba 28 yaşında birinden belediye başkanı olur mu olmaz mı tartışmalarına Gülyalı hemşehrilerimiz 31 Mart akşamında noktayı koymuştu. Ve geride bıraktığımız 3,5 yıllık süre zarfında da yaptığımız bu çalışmalarla beraber hem mali disiplinimizle, hem sosyal belediyeci çalışmalarımızla, hem fiziki çalışmalarımızla beraber de bunu gösterdik, göstermeye devam ediyoruz. İlk günden bu yana desteğini bizden esirgemeyen, hayır dualarıyla, iyi dilekleriyle, güler yüzleriyle bizim yanımızda olan bütün hemşehrilerimize sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varız, iyi ki beraberiz. Hep bir olalım, hep beraber olalım. İnanıyorum ki her şey çok çok daha güzel olacak. Her şeyin güzel olması için biz büyük bir heyecanla, azimle, kararlılıkla, siyasi parti ayrımı yapmaksızın bütün belediyelerimizle beraber uyum içerisinde gayretle çalışmaya devam ediyoruz. Ve istiyoruz ki Gülyalı'nın bütün sorunlarından hep beraber arındıralım. Gelecekte hep iyi işleri, güzel işleri birlikte konuşalım ve Gülyalı'nın geleceğine birlikte yön verelim. Ben değil, biz diyelim ve biz paydaşlığı altında da inanıyorum ki Gülyalı bizim evimiz. 13 mahallesiyle bir ve bütün olan Gülyalı bizim evimiz ve bütün Gülyalı bizim ailemiz. Bu ailenin bir ferdi olmaktan, bu ailenin bir ferdi olup bu ilçeye belediye başkanlığı yapmaktan, bu onuru bana yaşattığınız için herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi işleri, güzel işleri hep birlikte yapalım istiyorum.
Şimdilik bizden bu kadar. Bir başka bölümde, bir başka yerde tekrar görüşmek dileğiyle kendinize ve kentinize iyi bakın. Hoşça kalın.